Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni ürünleri denediğim bir video hazırlamak istedim. Şimdi birçok yeni ürünle makyaj yapacağız. Hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen yeni ürünleri uygulamaya geçebiliriz. Öncelikle makyaja bir ten ürünüyle başlayacağım. Yeni denediğim ten ürünleri var. Aslında bu videoda ilk kez uygulamayacağım bu ürünleri. Daha önceden ben deneyimledim. Hatta 5 gün üst üste bunları kullandım ve çok da memnun kaldığım için ten ürünü olarak bu videoda da sizlerle paylaşmak istedim. Skin Sensual markasına ait olan iki tane BB krem var elimde. Bunlar bana PR gönderisi olarak gelmişti marka tarafından. Ben de bu ürünleri sizlerden gelen mesajlar üzerine satın almayı düşünüyordum. PR gönderisi de bu zamana denk geldi. İki rengi var, light ve medium olarak. Ben her ikisini de deneyerek sizlere göstereceğim bu videoda. Aynı zamanda bunların uygulamasını Instagram üzerinde de yine göstermiştim ama izlemeyenler için burada YouTube videosuna da eklemek istedim. Bu ürünler bir nevi cilt bakım ürünleri, renkli cilt bakım ürünleri gibi de söyleyebiliriz. Çünkü içerisinde zaten Skin Sensual markası cilt bakım ürünleri piyasaya sunan bir marka. Bu ürünlerin içerisinde de SPF 50+ ve PA'sına 4 tane artısı var. Bunun yanında cilt bakım içeriklerinden alfa arbutin %2 oranında, bunun dışında türev formda C vitamini ve hyaluronik asit de kullanmışlar. Renk ton olarak uygulamalarımda ben her ikisini de cildime uyduğunu gözlemledim. Şimdi sizler de zaten görün diye her ikisini de cildimin bir tarafında açık rengini, light olanı, diğer tarafında medium olan orta rengini kullanacağım. Fakat medium olan bu yani yaz aylarında sanki birazcık daha tenime daha uygun gibi geldi. Light'ı daha çok belki sonbahar aylarında kullanabilirim diye düşünüyorum. İkisi de hatta karıştırarak da gayet uygun. Zaten cilt bakım ürünlerinde bu arada açarak göstermeye başlayayım. Zaten cilt bakım ürünlerinde ben genelde light ton olan ürünleri kullanıyorum. Light'ın rengi şu şekilde görünüyor. Şöyle dağıtarak da size rengini daha iyi görmeniz açısından böyle göstereceğim. Şurada cildimde de light rengin elimin üzerinden uygulayarak tonunu göstereceğim bu şekilde. Şimdi medium olanı da hemen açacağım. Onu da altında karşılaştırmanız için alt tarafa uygulayacağım. Yani medium da çok koyu bir renk değil bakın. Light ile medium arasında çok da büyük bir fark yok aslına bakarsanız. Ama yine de yani cildi çok açık olmayanların, orta buğday tenlerin medium renge bakmalarını tavsiye ederim. Medium'un da duruşu bu şekilde, light'ın da duruşu böyle. Dağıttığımda tabii ki buradaki gibi yoğun durmuyor. Şimdi hemen uygulayarak da bunları göstereyim size. Öncelikle light olanı bu tarafa uyguluyorum. İster elle uygulayabiliyorsunuz, isterseniz bunu süngerle uygulayabilirsiniz. Bu arada videonun başında söylemedim ama bu video sponsorlu bir video değil. Herhangi bir işbirliği vesaire yoktur. Bu ürünleri tamamen kendi deneyimlerime göre sizlere anlatıyorum. Bazıları PR gönderisi olabiliyor ürünleri gösterirken sizlere. Fakat bazılarında ben çoğunlukla da kendim satın aldığım ürünlere yer veriyorum. Bunun dışında aynı zamanda hani PR gönderisi oldu diye paylaşım zorunluluğu vesaire de yok. Sadece bunları deneyimlememiz, sizlere de renklerini, tonlarını gösterebilmemiz adına markalar bizlere gönderiyor.
Bizler de arzu edersek ve istersek bu ürünleri sizlerle paylaşıyoruz. Böyle de bir yanlış anlaşılma olmasın diye de açıklama yapmak istedim. Şimdi bakın tendeki duruşu bu şekilde. Yani incecik bir tabaka sürdüm şu tarafa sadece. Gayet güzel görünüyor ama biraz daha hani boynumla bakarsanız hafif biraz daha açık kalıyor. Tabii biraz daha dağıtıp oturttuğum zaman cildimi o kadar da büyük fark olmuyor. Şimdi light olanı tamamen yüzümün yarısına uygulayacağım. Şöyle saçlarım gelmesin diye buraya bir toka takacağım. Şimdi devam ediyorum bunu uygulamaya. Süngerle de bu arada uygulayabilirsiniz. Ben bu tür ürünleri az uyguladığım için açıkçası elimle uygulamayı, elin ısısıyla tendeki dağılımını çok daha doğal buluyorum. O yüzden önce birazcık dağıtıyorum bunu, yediriyorum. Ardından böyle birazcık fazla bir renk geliyorsa, yoğun olduysa uyguladığım miktar, ondan sonrasında süngerle uygulamaya devam ediyorum. Olabildiğince de ince ve az uyguluyorum ki yazın tende de çok daha fazla ürün kusma olmasın diye. Şöyle çeneme de biraz uygulayacağım. Yarısına uyguluyorum. Bu arada kişisel deneyim olarak 5 gündür kullanımımdaki durumu da size açıklayayım. Herhangi bir şekilde çizgilerde birikme yapmadı. Kalın bir BB krem değil ki kalın BB kremleri hiç sevmiyorum. Kore cilt bakım ürünlerinde de bazen oluyor böyle kalın BB kremler. Griye çalan tonlar. Bu açıkçası griye kaçmayan bir ton olduğu için de çok beğendim. Yani bizlerin ten rengine daha çok uyabilir gibi düşünüyorum ben. Belki soğuk tenliler gri tonlu olan BB kremlerle anlaşabilir, soğuk alt tonlar. Ancak ben gri tonlu olanlarla hiç anlaşamadığım için bazı Kore markalarının BB kremlerini çok beğenilse de ne yazık ki ben anlaşıp kullanamıyorum. Gördüğünüz gibi yarısını bunu uyguladım. Cilde oturduktan sonra da biraz daha bütünleşiyor. Şimdi hemen medium olan renge geçiyorum. Onu da diğer tarafa uygulayacağım. Çok pratik, çok kolay uygulanıyor. Bu yüzden de açıkçası bana oldukça konforlu geldi kullanımı. Bu şekilde gördüğünüz gibi yüzümün sağ tarafına medium olanı uyguladım. Sol tarafa da light olanı uyguladım. Şimdi birazcık bunun üzerinden nemli süngerle çok hafif geçeceğim. Bu nemli süngerimi iyice suyunu sıktım. Ondan sonra da kağıt havluyla bunun suyunu emdirdim. Ama şöyle biraz fazlalığını alsın. Cildime daha bir yedirmek açısından da böyle geçiyorum. Diğer tarafıyla da light olanı. Evet, gördüğünüz gibi yani çok büyük bir fark yok ama birazcık daha, bir ton daha tabii ki light olan taraf açık duruyor. Bununla birlikte makyajı tamamladığım zaman arada hiçbir fark yokmuş gibi de duruyor. O yüzden yani light ile medium arasında çok büyük bir fark yok ama yine de buğday tenler, orta tenler medium olanı tercih etmeli. Açık olanı da daha açık tonlar yine tercih edebilir. Benim tenimden daha açıklar da light olana bakabilir. BB kremler zaten cilde oturdukça da birazcık daha kendi rengini almaya başlıyor. Cilde göre ton da vermeye başlıyor. O yüzden de ben bu rengi açıkçası beğendim. Her ikisini de karıştırarak da kullanabilirsiniz. Böyle ara bir renk istiyorsanız. Zaman zaman marka indirimler yapıyor. Bunlar da takip edilebilir. Skin Sensual'ın BB kremleri cildimde uyguladığım şekildeydi. Gün içerisinde kalıcılık olarak böyle gözeneklerde Benek benek böyle krater gibi bir görünüm yaratmaması dolayısıyla, özellikle sıcakta nemden terden, cildimde çizgilerde birikme yapmaması dolayısıyla, ağırlık yapmaması, sanki hiçbir şey sürmemişim hissiyatı vermesi dolayısıyla ben açıkçası beğendiğimi söyleyebilirim. Güzel ürünlermiş. Bundan sonrasında da BB kremleri makyajlarımda veya hiç makyaj yapmadığım günlerde de güneş kreminin üzerine güneşe karşı özellikle lekeye meyilli bir cilt olduğum için birazcık daha leke baskılamak adına kullanabilirim diye düşünüyorum. Günlük kullanımda da illa makyaj yapmanıza da gerek yok. Makyajsız günlerde bile güneş kremimizin üzerine böyle bir ten eşitlemek için rahatlıkla kullanabilecek ürünlermiş. Bundan sonrasında hemen makyaja devam ediyorum. Şimdi bir kapatıcı uygulayacağım. Bugün kullanacağım yeni ürünlerden Flormar ürünleri var. Flormar'ın Festival Spirit adında bir serisi çıktı. Bu serideki ürünleri de açıkçası yine Reels olarak da ekledim ben Instagram'a. Ama Instagram'dan herkes YouTube'da takip etmiyor. YouTube'dan herkes Instagram'ı takip etmiyor. O yüzden burada da detaylı olarak ürünler hakkında bilgi vererek, rahat rahat anlatarak ve göstererek sizlerle böyle bir paylaşım da yapmak istiyorum. O yüzden Festival Spirit adındaki serideki ürünleri bugün sizlerle burada uygulayacağız. 5 tane ruju var. Likit mat ve glosslar var üzerine çift taraflı. Bir tane de allık paleti var ki bugün far paleti gibi de kullanacağım bunu. Aynı zamanda seri içerisinde tırnaklarımda merak edenler olduysa bu oje var. Ojelerden bir tanesi 01 numaralı olan Purple Orchid adındaki ojesi. Bu da yine bunlardan bir tanesiydi seride. Bir tane de Extreme Tattoo. Bu Flormar'ın çok sevdiğim ve gözünüzün üzerinde jel gibi sürdüğünüz ama sabitlendiği zaman da mıh gibi kalan kalem serisindeki, göz kalemi serisindeki Extreme Tattoo Gel Pencil serisinde yeni renkler çıkarmışlar bu Festival Spirit içerisinde. Bunlardan ben dörtlü bir ürün almıştım ve çok uyguna geldi. Yani 4 tane ürün için oldukça uygun. Yani bir tane ürün parasına 4 tane ürün aldım. Oje, göz kalemi, allık paleti, yani palet diyorum farklı renkler olduğu için içerisinde bir tane de ruju vardı. Bu şekilde dörtlü bir set aldım. Fakat sonra ruj videolarımı çok sevdiğiniz ve diğer renkleri de görmek isteyenler olacağını düşündüğüm için 4 tane diğer ruju da, yani set dışındaki renklerin hepsini de alayım ki bunları da sizlere seri olarak gösteririm diye düşündüm. Kalemlerin hepsini almadım ama yani kalemleri de tercih edenler bakabilir. Pembe, mavi gibi canlı renkler de vardı. Özellikle renkli makyaj yapmayı sevenler Extreme Tattoo'nun mat pembe, mat mavi renklerine bakabilirler. İki tane de böyle mürdümlü ve biraz daha bronz bakıra kaçan renklerden vardı sanırım. Onlar da böyle enteresan geldi. Bir de turuncuya yakın bir rengi vardı mat renklerden. Farklı renkler çıkarmışlar. Arzu edenler yine onlara bakabilir. Oldukça da uygun fiyattan piyasaya sunulmuş bu seri bir koleksiyon seti olduğu için. Şimdi ben bugün makyaja hemen devam edeceğim. Öncelikle bir kapatıcı kullanacağım. Kapatıcı olarak yine Flormar'dan gitmek istiyorum. Flormar'ın bu çok sevdiğim Stay Perfect Concealer adlı kapatıcısını kullanacağım. Elimdeki light rengi çok çok hafif göz çevreme uygulayacağım. Bu biraz okside olabilen bir kapatıcı. Ancak ben bunun renk tonunu ve cildime uyguladığım zamanki duruşunu oldukça fazla beğeniyorum. Bana konforlu gelen bir kapatıcı açıkçası. Çok ince uyguluyorum ve bu birazcık Okside olması açıkçası çok açık olmaması dolayısıyla da hoşuma giden bir renk tonu olduğunu da söyleyebilirim. Ama tabii ki göz çevreniz benden farklı renkteyse buna göre bakabilirsiniz. Beğenenlerinin olduğunu da biliyorum bu kapatıcıyı. İnce yapılı, göz çevremde herhangi bir sorun yaratmayan güzel bir kapatıcı bu. Çok da az kaldı zaten benim elimdekinin içerisinde. Bitince yine yenisini almak isteyeceğim kapatıcılardan bir tanesi. Tabii ki öncelikle eldeki ürünleri de bitirmek istiyorum. Açtığım ürünleri. O yüzden eldeki ürünler bittikten sonra tekrar almayı düşüneceğim kapatıcılardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi hemen bu şekilde göz çevremi uyguladım. Şimdi biraz şöyle geçelim. Şimdi gelelim bir bronzer kullanmaya. Bronzer olarak NYX Wonder Stick kullanacağım. Wonder Stick'lerden elimdeki Universal Light olan rengini kullanacağım. Bunun tonunu beğeniyorum ben. Flormar'ın Stick Bronzer'ı da çok güzel. Hemen bunu dağıtıyorum ardından. Bu Wonder Stick Universal Light olan rengi benim ten rengimde beğendiğim sıcak tonlu ama içerisinde kızıllık, turunculuk olmayan güzel bir renk. O yüzden böyle yumuşak bir geçiş yapıyor. Bir anda cildi ısıtmak adına da bunu kullanmayı ben seviyorum açıkçası. Soğuk tonlu da olmadığı için yazın da rahatlıkla kullandığım renklerden bir tanesi. Şimdi gelelim artık bunun üzerine bu far paleti olarak kullanacağım. Allığı sizlere göstereyim. Festival Spirit Fun in the Fest olarak geçiyor. Tek bir tane rengi var. Yani allık olarak çıkardıkları bu seride tek bir renk var. Şöyle göstereceğim. Bakın içerisinde farklı renkleri çizgisel olarak sıkıştırılmış, preslenmiş pudra formunda görüyorsunuz. Hepsi ışıltılı bu arada. Uyguladığınızda, karıştırarak uyguladığınızda çok güzel bir renk elde ediyorsunuz ama tek tek alarak da bugün far gibi sizlerle birlikte uygulamasını yapacağım bunun. Şimdi öncelikle buradaki ortadaki pembe tondan alıyorum. Gerçekten hepsi ışıltılı. Göz kapağınızın üzerinde ışıltılı renk kullanmayı sevmiyorsanız ki zaten bu yani normalde bir far paleti değil. Ben far gibi kullanıyorum bunu. Eğer ki ışıltılı renk kullanmayı sevmiyorsanız bunu sadece allık olarak değerlendirebilirsiniz. Allık highlighter arası bir palet ve yaza da çok uygun bir palet aslına bakarsanız. Ama eğer ki benim gibi böyle yazın hafif tonlarla far olarak da kullanmayı tercih ederseniz bu şekilde kullanıma da uygun bir palet olmuş. Hafif böyle bir pembe tonu var ama güzel bir pembe. Genelde böyle Kore far paletlerinde gördüğümüz renkler gibi birazcık daha pigmentasyonu daha zayıf, daha uçuk, daha pastel gibi duran renklerden. O yüzden far gibi de bu renkleri seviyorsanız kullanabilirsiniz. Ben şimdi hemen bunu uyguluyorum. Üzerine de şu hemen onun altında birazcık daha mercana bakan, daha böyle turunculuk da bulunan içerisinde bir renk var. Onu alacağım. Onu da orta kısma uyguluyorum. Şimdi başka küçük bir fırça alıyorum. En üstteki açık renkten tam bir highlighter rengi buradaki. Bundan alıyorum. Bunu da göz pınarıma birazcık uygulayacağım. Bu arada aynası da olması gayet kullanışlı.
Küçük bir palet ama materyali de güzel olmuş. Ambalajı da böyle sıkı bir şekilde açılıp kapanıyor. Hemen düşmüyor kapak üstten. Şimdi buradaki ikinci sıradaki hafif böyle bir bronz tonlu olan highlighter rengi var. Ondan alıyorum. Bir bronzer rengi gibi de kullanılabilir ama böyle dar olduğu için büyük fırçayla almak zor olacaktır. Yine böyle küçük fırçalarla daha kolay uygulanıyor. Ya da işte hepsini karıştırarak bir allık fırçasıyla uygulanabilir. Bunu da dış tarafa komple geçiyorum. Çok hafif ışıltılı böyle bir soft göz makyajı oluyor. Ve son olarak da yine az önceki fırçayla en alttaki renkten alıyorum. Bu daha böyle mercana bakan bir ton. Bundan alıyorum. Bunu da göz kapağımın dış tarafa doğru üstüne birazcık daha o rengi turunculaştırmak için uygulayacağım bronzun üzerine. Biraz da bu rengi gözümün alt tarafına, alt kirpik dibine şöyle hafifçe geçeceğim. Evet, bu şekilde göz makyajını, daha doğrusu far paleti gibi kullandığım allıkla tamamlamış oldum. Şimdi üzerine bu kalemi uygulayacağım. Gümüş renginde, size de rengini şöyle göstereceğim. Bu 01 Moonlight olarak geçen bir renk. Çok açık gümüş renginde metalik yansımaları var. İçerisinde sim değil de böyle tamamen yedirilmiş metalik bir yansıma var ve bu kalıcı bir göz kalemi. Dolayısıyla uyguladıktan sonra biraz beklerseniz sabitleniyor hemen. Şimdi bunu kirpik dibime, üst kirpik dibime incecik geçeceğim. Evet, bu şekilde çok hafif gümüş rengi bir yansımayla göz kapaklarının üzerinde de güzel bir renk veriyor aslında. Tam böyle festival ruhunu da gerçekten yansıtan bir renk olmuş. Yazın da bu tür renkleri kullanmayı sevenlerin beğeneceği bir renk olduğunu düşünüyorum ben. Biraz kalsın, sabitlendiğini de size göstereceğim. Hemen maskara uyguluyorum. Maskara da madem Flormar'ın bu Festival Spirit'ten gidiyoruz, o zaman Flormar'ın maskarasını kullanacağım. Çok sevdiğim maskaralardan. Bu da Longer Than Ever adlı maskarası. Birazcık kirpiklerimi maşalayacağım. Ardından hemen bunu geçeceğim. Maskarayı da sürdükten sonra son durum bu şekilde. Şimdi gelin bu paleti, daha doğrusu allığımızı bir güzel allık olarak da kullanmaya. Eclipse'in bu fırçasıyla kullanacağım. Bu böyle yassı ve tombik bir fırça olduğu için şu şekilde alırsanız tamamen böyle fırçanın üst kısmına aydınlatıcı, alt kısmına allık renkleri geliyor ve böyle sürerseniz de aslına bakarsanız highlighter bölgesine üstteki renkler uygulanmış oluyor. Ama isterseniz karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Her renk birbirine girsin, öyle görmek istiyorum diyorsanız. Ben bu şekilde uygulayacağım. Biraz daha alt taraftan fazla alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle yansımalı çok güzel bir highlighter allık bu. Üst taraftaki yansıma, eğer bu bölgelerde gözenekleriniz varsa biraz belli edebilir. Ama yaza uygun böyle bronzdan golda hafif pembe mercana geçişli bir renk olmuş. Aslında çok güzel bir allık paleti olmuş bu. Bu şekilde diğer tarafa da hemen uyguluyorum. Işıltılı görünümü sevenlerin kaçırmaması gereken bir allık. Çok da tatlı rengi var.
Şöyle biraz da bu bölgeye de geçelim. Yazın parlak parlak makyajlar için canlı, parlak, böyle tam bir gold karışımlı çok güzel bir allık paleti olmuş. Ve fiyatına göre bence inanılmaz güzel de performansı var. Bu tonları ve böyle ışıltılı allıkları seviyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Koleksiyon ürünü olduğu için bunlar belli bir süre oluyor. Sonra yok oluyor. O yüzden yazın rahatlıkla kullanılacak bir ürün olmuş. Şimdi evet, bu aşamada artık rujlara geçebiliriz. 5 tane ruj var elimde kullanacağım. Öncelikle bunları şu şekilde açarak size bir göstereyim. Ambalajları bu şekilde tasarlanmış. Bir taraftakiler likit mat, diğer tarafta da gloss'u var. Gloss'ların hepsi aynı. Işıltı sim yok içerisinde gloss'larda. Sadece böyle cam gibi bir görüntü olsun diye uygulanabilir. Uç kısımları fırça bunların. Aplikatörleri böyle süngerli olan başlıklı değil. Gloss taraftakilerin fırça şeklinde yapmışlar. Diğer taraftakiler ise klasik böyle sünger başlıklı olan aplikatörlerden. Şimdi bir numaradan itibaren sırasıyla renk sırasına göre uygulamaya geçeceğim ben. Daha kolay olsun videoda da sizlere anlatabilmem ve aşağıya açıklamalara da isimleri yazmam diye. O yüzden öncelikle bir numaralıyı şöyle göstereceğim. Festival Lovers Liquid Lipstick olarak geçiyor. Tek başına bu tarafa uygularsanız eğer bu taraftakiler mat dokuda. O yüzden likit mat ruj sevenler tek başına kullanabilir. Şöyle elimde de yan yana göstereceğim renklerini. Bakın bu şekilde hafif karamel bir tonda bu. Bir numaralı olanın da ismi Addiction olarak geçiyor. 001 Addiction. Şimdi bunu hemen dudaklarıma uyguluyorum. Dudaklarımda herhangi bir şey yok. Direkt bunu süreceğim. Gördüğünüz gibi açık bir karamel tonunda. Çok kolay sürüyorsunuz. Böyle yumuşak ve ince, yani kalın yapılı olan likit mat rujlardan değil, su gibi sürüyorsunuz sanki. O yüzden çok ince. Biraz yapısını, bu inceliğinin yapısını Beaulis'in Zip It likit matlarına benzettim. Eğer kullananınız varsa o seriyi, ondaki likit matlar gibi çok böyle yoğun gelmiyor sürerken. O yüzden de bu tür yapılar benim dudaklarımı çok kurutmuyor ki dudaklarım kurumaya çok meyillidir. Günlük de sürekli balm kullanırım dudaklarımda. Bunlarda öyle bir kuruluk olmadı. Kuruduktan sonra gerginlik yapmadı benim dudaklarımda ve dokunduğunuzda da böyle pudralı ürün gibi hiçbir şekilde transfer olmuyor kuruduktan sonra. O yüzden de beğendim. Mat halindeki duruşu bu şekilde. Biraz konuşarak da kurumasını bekledim. Bakın kesinlikle de transfer olmuyor. Şimdi üzerine gloss'u sürdüğünüzde bu mat görünüm birazcık daha canlanmaya başlıyor. Gloss tarafındaki fırçası da bu şekilde. Söylediğim gibi ucu fırça halinde yapmışlar. Hemen onu da uyguluyorum.
Evet, gloss'u sürdükten sonra da bu şekilde bir hafif parlak ve daha dudaklarınızda da birazcık daha tabii o böyle gloss'un verdiği yumuşaklığı da hissediyorsunuz. Ben gloss'ları kullanırken fırçanın ucundaki renk içerisindeki rengi değiştirmesin diye öncelikle hemen şöyle bir ıslak mendille siliyorum fırçanın ucunu. Ondan sonrasında içerisine koyuyorum ki zamanla içerisindeki renk de değişmesin diye. Festival Lovers adındaki ruj serisindeki 01 numaralı Addiction'ın duruşu gloss'u ile birlikte de bu şekilde. Şimdi hemen bunu siliyorum ve ardından 2 numaralıya geçelim. 2 numaralı olan Believe in Magic adındaki rengi bu setten çıkan renkti. Yani eğer ki seti almak isterseniz setin eşlikçisi renk 2 numaralı olan. Şöyle göstereyim rengini. Tatlı bir pembe. Hemen bunu da uygulayalım. Believe in Magic adındaki 2 numaralı rengin pembenin duruşu dudağımda bu şekilde. Kuruduktan sonra da mat mat bu şekilde duruyor. Ama çok konforlar. Yani böyle pudra matlar gibi. O yüzden yok gibi hissediyorum ben. Köpük matlar gibi bir formülü var. İncecik sürüyorsunuz zaten. Hemen üzerine gloss'unu da uygulayarak size göstereyim. Tamamen kurumasını bekledikten sonra gloss'u sürerseniz eğer fırçaya da herhangi bir şekilde gloss'u uygularken renk de gelmiyor. Fırçalar da temiz kalıyor bu şekilde. Evet, gloss'la birlikteki duruşu da böyle parlak olarak pembe, canlı ve farla ve allıkla da bence gayet uyumlu gözüküyor. Neşeli bir renk olmuş. Eğer pembe rengi seviyorsanız 2 numaralı olan Believe in Magic adındaki bu çift taraflı ruja bakabilirsiniz. Gelelim 3 numaralı benim favorime. Bu 3 numaralı olan Legendary Lips olarak geçiyor. Ben bu rengi çok beğendim. Bir 3 numara, sonra ikinci sırada da 5 numara benim favorim oldu. 3 numara daha evrensel bir ton olmuş. Hafif böyle pembelik var içerisinde ama yine böyle birazcık daha nude'a da yakın güzel bir ton olmuş. Hemen bunu uyguluyorum şimdi. 3 numaralı Legendary Lips adındaki rengin duruşu böyle. Gerçekten yani şu ana kadar en kullanışlı bulduğum, günlük de rahatlıkla kullanabileceğim bir renk. Bunu setin içine koysalardı çok güzel olurmuş aslında ama 2 numarayı sete koymuşlar. Birazcık daha canlı bir renk olsun diye sanırım. Şimdi hemen kurudu zaten. Üzerine gloss'unu uygulayalım. 3 numaralının gloss'uyla birlikteki duruşu bu şekilde. Çok başarılı bir renk tonu. Günlük kullanımda da oldukça her makyaja uyacak olan bir renk olacaktır. Eğer böyle joker bir renk arıyorsanız 3 numaraya bakabilirsiniz bence. Hemen bunu silerek ardından 4 numaraya geçelim. 4 numara şeftali tonlu olduğu söylenen A Bite adındaki bir renk. Fakat daha çok bana şeftali tonlu gibi değil de koyu bir pembe tonu gibi geldi. Bakın buradaki renk. Yani çok şeftaliye benzetmedim ben bunu. Ama açıklamasında peach olarak yazmış. A Bite adındaki renk 4 numara, hemen uyguluyorum.
4 numaralı Abide'ın tek başına duruşu bu şekilde. Yine hemen kurumaya başladı. Çok çok konforlar ya. Kadife gibiler. Yani bu dokusu çok güzel, tarif edemiyorum ama köpük gibiler. Hemen gloss'u da uyguluyorum. Gloss'u da uyguladıktan sonra 4 numaranın son durumu bu şekilde. Bu arada kamera arkasında dudaklarımdaki ruju çıkarmak için Garnier'in bu çift fazlasını kullanıyorum. Pamukla siliyorum. Çünkü çıkması zor. Islak mendille, makyaj temizleme mendiliyle çıkmıyor. Dudaklarınızı çekiştirmeniz gerekiyor. Alttaki likit mat olduğu için kalıcı olduğundan o yüzden bu şekilde size onu da göstereyim merak edenler için. Ancak böyle silerek çıkarabiliyorum. Yoksa bayağı uğraştırıyor ve dudakları çekiştirmek gerekiyor. Yağ bazlı temizleyiciyle veya çift fazlı misel suyla çıkarmanızı tavsiye ederim. Geldik serideki son ruja. 5 numaralı olan renk ismi Let's Celebrate olarak geçiyor ve renk tonu olarak mor olduğu söyleniyor. Şimdi bunu da hemen elimde size rengini göstereceğim. Şöyle yan tarafa gelecek biraz ama alt alta dursun diye. Şurada uyguladığım renk daha soğuk tonlu. Tam mor değil ama böyle mora bakan bir pembe olduğunu söyleyebilirim. Mor alt tonlu, mauve denilen tonlardan daha çok. Şimdi bunu hemen uyguluyorum. Evet, seride benim ikinci ruj favorim de bu olmuştu. 5 numaralı renk. Soğuk tonlu ama böyle güzel tatlı bir pembelik de var içerisinde. Çok böyle mor göstermiyor dudakları. O yüzden de ben beğendim. Şimdi üzerine hemen gloss'unu sürüyorum. Bu şekilde 5 numaralı Let's Celebrate adındaki rengi de uygulamış oldum ve böylece serideki tüm rujları da size göstermiş oldum ve makyajın da sonuna gelmiş oldum. Şimdi en son olarak da şu elimdekileri göstereceğim. Şunu yeni sürdüm ama buradakiler bakın kupkuru oldular. Kesinlikle bulaşmaları yok. Aynı zamanda buradaki yine eyeliner yani gel pencil göz kalemi kullandığım renk. Bakın hiçbir şekilde bulaşması yok. Tamamen hepsi mıhlanıp kalıyor. Tam yaza uygun. Çünkü böyle terlediğinizde nemle vesaire yüzünüzden gözünüzden akıp gitmeyecek ürünler dudağınızda uzun süre kalıcı, gözünüzde uzun süre kalıcı. Aynı zamanda allık olarak da böyle birazcık içerisinde ışıltı da var, bir yansıması da var. Bence çok güzel bir seri olmuş. Özellikle gençlere de hitap edebilecek, renkli makyajları sevenlere de hitap edebilecek harika bir seri olmuş. Uygun fiyatlı olmasından dolayı da ben çok beğendim. Flormar'ın yaz serisini, Festival Spirit adındaki serisini kesinlikle çok beğendim söyleyebilirim. Eğer ki düşünenler varsa da tavsiye edebileceğim ürünler olduğunu da belirtebilirim. Dudağımdaki son rujla da böyle kapanışı yapmış oldum. Bugün kullandığım ürünlerin hepsini çok beğendim. Çünkü öncesinde de zaten uygulamıştım. İlk izlenim, ilk deneyim videosu değildi bu. Daha önceden kullandığım ürünler olduğu için de gönül rahatlığıyla sizlere uygulamalı olarak da göstermiş oldum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım son dönemdeki yeni ürünleri, bazı yeni ürünleri görmeniz adına faydalı bir video olmuştur. Yine bana yeni görmek istediğiniz ürünler hangileri ise aşağı yazarsanız eğer ona göre de içeriklerde yer vereceğim. Aynı zamanda bundan sonraki videoda gelecek olan alışveriş videosunu da kaçırmayın derim. Orada da yine yakındaki videolarda hangi ürünleri uygulayacağız veya Reels, Shorts olarak hangi ürünleri göreceksiniz bunları da göstereceğim. Bir alışveriş videosu gelecek.
Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.